Bizim hanım biraz susamış. Ona su çözebilir miyiz? Çözelim. Ona bir su çözeceğiz. İlk yapmamız gereken bu yaratık yumurtaları bunlar. Falanlar filanlar. Şimdi bunlar kalsın burada. Abi ismini değiştirmek istemiyorum. Depoyu açmak istiyorum. Abi ver. Şu an ne kadar maden varsa benim üstüme ver. Vallahi iyi, deniz maymunları bunu çalmıyor. Bunları çalmıyor. Depoyu açayım. Tamam, burada çok. Bunu at abi bu arada bunu. Tamam. Tamam. Şimdi abi öncelikle ben bir el frenimi, silikonlar, milikonlar, bayağı şeyimiz var ya. Su bangisi, birinci düzey deniz derinlik yükseltmesi falanlar, taşınabilir araç üreticisi, maden algılayıcı, bunu zaten bulmuştuk. Ateşli bıçak bulmuştuk. Mesela şunun ateşlisini bulmuştuk. O yok. Pil koy oraya şimdi bir tane. Ben de pil koyayım oraya. Çok güzel. Şimdi bunları yaparak başlayacağız. Ama öncelikle beni yine rahat bırakmadıkları için ben kese balığımı alayım. Ben bir tane kese balığı aldım. Birkaç tane daha bulursam benim için daha iyi olur. Sonra başlarım işte. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Bunların hepsinde pillerini yenileyeceğiz. Yapıya özel bir bölüm oluştururum zaten. Bunu YouTube'da paylaşmam. Yayın kesidi, yayında oynarız. Burası Sem'in yeri miydi? Burada ne yapıyordu ki? Falanlar filanlar işte. Burada 29 tane de bilgi edinmişiz. Bunlara da ayrı bir bölüm yapacağım arasında. Oturacağım, okuyacağım. Hikaye anlatır gibi oturup bunları okuyacağım. Okuyacağız bunları, okuyacağız da şimdi değil. Tabii ki okumadan hikayeyi tamamlayamayız. Oyunun biraz daha ilerleyici kısımlarında, canımı alıcı kısımlarında bunları okuyacağım zaten. Ben daha büyük bir denizaltı istiyorum ya. Bu kocaman böyle filo filo denizaltıları olur ya. Şimdi tamam, artık craft'ımıza geçelim. Suyumuzu muyumuzu içtik. Her şeyimiz hazır. Benim öncelikli olarak en basit yapabileceğim şey pil. Tamam, al, 4 tane pil yapabiliyorum. Çok güzel. Üret bakayım pili. Hepsini tüketmeden kablolama için gümüş madeni istiyorum. Tamam, bunu hallederiz ya. Sıkıntı yok. Tamam, yeteri kadar pil ürettik. Şimdi hocam senin gücün var. Seni önce bir şarj edeyim. Gücü neyle yeniliyorduk biz? Işıkları aç kapa. Aç kapa. Gücü galiba şarjı bitince yeniliyoruz. O zaman tamam. Şimdi hemen bilgisayar işlemcisi yapıyorum. Bir tane kablolama seti yaptım ben ya. Bakır tel lazım. Bakırım bitti sandım ya. Bitti iş. Bakırım yine bitmiş. Stok sıkıntımız var. Diye stok sıkıntımız var agalar. Bilgisayar işlemcimi de yapıyorum. Bilgisayar işlemcimi de yaptım mı? Yapmıştım değil mi? Aynen. Bilgisayar işlemcimi de yaptığıma göre artık şu aleti ikinci kez yapıyorum.
Adding emergency shelter blueprints to your database with the builder tool, you can construct sea bases from raw materials.
Tamam.
Advising against exploring a frozen water continent without a base. No bed, no storage, no place to put a fabricator mod, no fun.
Ben direkt okusam daha iyi olacak. Bu önemli. Dış modüller, iç parçalar, iç modüller falan filan. Ama abi buradan ben şeyi nasıl yapacağım? Çok amaçlı oda, gözlem odası, denetim odası. Çok amaçlı cam küpü, büyük oda, cam bölme, temel. Cam üreticiyi yaptım. Ben şeyi nasıl yapacağım? Hocam iyi diyorsun da ben şeyi nasıl yapıyorum? Çelik külçesi açtık mı da biz? Oğlum ben direkt bu arada gelişmiş şey yaparım da. Galiba bizim araç üreticisi de yapmamız gerek. O zaman biz öncelikle bir istasyon kuralım kendimize.
İstasyon kurmaya nereden başlayabiliriz? Önce ona bir bakalım. Öncelikle nereye kurmamız gerektiğine bir karar verelim. Buranın üzeri istasyon için aslında. Şöyle bir bakıyorum. Burası değil de daha güzel bir yer var mıydı bizim evin etrafında? Daha düz, bir tık daha düzlük. Aslında ilk yerimize de çok uzak kalmasa daha mı iyi olurdu? Aynen, ben şuraya mesela bir istasyon kurarak başlayabilirim. Öncelikle temel yapmam gerekiyordu. Şimdi temel titanyum kurşun 2x. Şöyle. Dur gelme üstüme bak. Bunu daha yeni yaptım. Gelme.
Calorie intake recommended.
Şöyle bir tur bindireyim ben. Ne kalorisi ya. Ne açlığın su bitiyor ne susuzluğun bitiyor kadın ya. Şimdi bir şeyler keseyim bari. Yiyeceğim seni, gel buraya. Hemen. Aldım. Piş bakalım Sami. Piş. Titanyum istiyordun sen bu arada, bir de kurşun istiyordun değil mi? Kurşun iyi dedin, hoş dedin abi de. Kurşun öyle kolay bulunan bir maden değil ki ya. Kurşun gümüşümüz falan var ya, iyi iyi. Ben sana yemek pişirdim ama yedirmedim değil mi kadın?
Vital signs stabilizing.
Doy biraz, gözün doysun. Bunu da çok aradım, arayıp bulamamıştım. Hekim tuzağı parçası. Bak bunu taramamıştım mesela. Burayı bulmamız iyi oldu. Bir de tarayabileceğimiz bir şey var mı? Bak mama bulduk bir tarıya. Ama gümüş buldum. Burada mı gümüş var? Peki ya.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Aha taşınabilir araç üreticisi parçası bulduk bir tane daha. Hadi lan bir tane daha bulayım. Dur abi buraya madem girdik. Madem oldu böyle bir şey. Bura neymiş la böyle?
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Bir şey yok. Gelme peşimden. Oğlum olan sana olacak, ben biliyorum ki.
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
Lan. Onun altına da gidiliyormuş.
Warning, passing 100 meter oxygen efficiency decreased.
Ha yine bir yer bulduk. Geldim yerlerden mi acaba?
30 seconds of oxygen remaining.
Çekme etme silah parçası tara. Aha vallahi taşınabilir araç üreticisi parçası buldum bir tane daha. Üretebiliyor muyum taşınabilir araç üretici parçası? Vallahi vallahi üretebiliyorum. Ben abi yuvama geri dönüyorum. Takılma bir yer artık. Ben neredeyim acaba? 500 metre takmışız eve. Olsun lan. Bayağı bir şey buldum da oraya nasıl gidildiğini de öğrendim. İyi oldu aslında. Fena olmadı ha. Yine bir şeyler keşfettik. Güzel oldu ya. Öyle abi dolaşacağım bu oyunda. Şu deniz arası üretici deniz bilmem bir şey işte o her neyse araç üreticisi istasyonunu kurayım. Daha çok yere gideceğiz. Takılma. Yerlere takılma artık adam.
30 seconds of oxygen remaining.
Ben oksijen tüpümü de artık bir büyüteyim ya. Onun da zamanı geldi. Hatta ilk işim eve gidince onu yapmak olsun. Bir oksijen tüpünü büyütelim. Tabi başımıza bela açacak o ya.
Kardeş ya. Ne istiyor? Kaç para lan bir? Araç üreticisi. Yağlayıcı, bilgisayar işlemcisi. Tamam. Yaparız abi. Öncelikle sen bana kaç para bir tüp? Ne kadar abi? Bir tüp büyütmek ne kadar abi? Ben niye rastgele tıkladım önüme gelene ya? Dursun bari. Zararı olmaz. Kaynaklar, elektronikler, kişisel. Nerede bu tüpler nerede ya? Araç gereçte mi? Bir üstte mi? Heh. Tamam, sıradan oksijen tüpüm var. Sırtımdaki olmuyor galiba. Cam lazım. 4 tane titanyum lazım. Bir de şey lazım. Evet abi, çok gariptir. Şimdi de şeyim yok. Ne derler ona? Değerli madenlerim var. Değersiz madenlerim yok. Öyle anlatayım. Daha iyi olacak. Ne yapacaktım ben? Ver baba bana 2 tane.
Seek fluid intake.
Bir tane titanyum var. Susadı, sen al iç suyu. 2 kuvarsa bir cam üretiliyormuş lan. Üret hocam camını. Tamam. Cam görevi tamamlandı. Bir tane sırtımdaki oksijen tüpünü sökebiliyor muyum? Tamam, oksijen tüpümüz de tamam. Son olarak 2 tane titanyum kaldı. En gereksiz malzeme. Bol bol attığımız bugüne kadar. Ama bol bol da eş zamanlı bulabileceğimiz bir şey. Yani normal şartlarda bol bol bulunabiliyor. Yani bizim şansımıza ne olur şu an ihtiyacımız olduğu için orasını bilmiyorum. Tamam, bir tanesini bulduk. Bir tane daha bulduk. Evimize dönüyoruz. Tüpümüzü yapıyoruz. Sonra araç istasyonu yapacağız. Ondan sonra da temel memel bir şeyler yaparız ya. Tamam, taşınabiliyor mudur acaba yaptığımız yapılar yoksa sabit mi kalıyor? Orası önemli olan zaten. Ver bakayım bana bir yüksek şeyli tüp. Aa, ne kadar ki bunun barın şeyi ne kadar? O 132. Gel bu bayağı işimizi görür. Bayağı işimizi görür. Sonunda o şeyden kurtulduk. İç yavrum suyunu.
Vital signs stabilizing.
Tamam, yemem onu da. Tamam arkadaşlar, tüpü de bitirdik. Şimdi asıl buna geçeceğiz. Şimdi buna geçeceğiz. Bunun için gerekli olan malzemelere bakacağız ama şu tüpü ben bir ortadan kaldırmak istiyorum. Siktir git oradan. Tamam. Bilgisayar işlemcisi. Nerede bilgisayar işlemcisi? Gelişmiş bilgisayar işlemcisi değil mi o düz? Gelişmiş falan değil. Dur onu bir bulayım tekrar. Nerede o? Tamam, bilgisayar işlemcisi, titanyum külçesi. Titanyum külçesi nasıl yapılıyormuş abi? 5 tane titanyumdan yapılıyor. İşaretle. Sonra en gereksiz madenin en gereksiz avına çıkacağız. Ben sana serisinden bulurum şimdi. Oradan da artık denizaltımızı üretiriz muhtemelen diye düşünüyorum ben ya. Çok güzelsin yani. Meleksin bu çocuk safani. Lan ne yapacaktım ben? Dur, yanlış bir şey yapmayayım. Titanyum külçesi.
Bir tane titanyum külçemi yapıyorum abi. Tamam, titanyum külçemi de yaptım. İlk malzememiz hazır. İkinci malzeme, onun için de bakır gerekecek. Bakırlarımı alayım. Altınlarımı yerine koyayım. Ha, yağlayıcım bir tane de varmış. Çok güzel oldu bu. Bakır telimi yapayım. Bir tane altın lazım. Ben bir tane altın alayım. Ne lazımdı bir de? Şu şişe zımbırtıdan lazım. Bundan bir tane daha yer mercanımız vardı bizim ya. Bayağı vardı yer mercanından, oldu. Tamam. Üreticiyi kullan. Tamam. Şimdi abi. Dur dur. Acele yok. Sakin. Öncelikle senin bir kaldırıyorum abi. Seni de bir kaldırıyorum. Sonra buna basıyorum. Taşınabilir. Ara türü üreticisi üretiyorum. Tabii büyük bir şey ürettiği için muhtemelen üretmesi uzun sürüyor. Bunu alıyorum. Envanterde büyük bir yer mi kaplıyor? Evet. Dışarı çıkıyorum. Şuraya da ara türü istasyonumu bırak desem olmaz. Hızlı erişime atasam olur. Sağ tık basarak garip yerlere gitti o. Tırmandım. Evimin yakınında. Tırmandım. Alet üreticiyi kullan. Araçlar. Aha, kurşun, gelişmiş kablolama seti, cam, titanyum külçesi. Güçlü pil bir de. Bir tane kurşun buluyoruz. Güçlü pil buluyoruz. Yapıyoruz daha doğrusu. Bunları hepsini işaretleyeyim hemen. Deniz tırı işaretledim. Deniz tırını işaretledikten sonra titanyum külçesi. Birinci malzememiz. Titanyum külçesini işaretledim. Gelişmiş kablolama seti.
Hypothermia imminent.
Tamam, gelişmiş kablolama setini işaretledim. Cam. Camı işaretledim. Bir evime gideyim ben ya. Cam tamam. Sırasıyla gidiyorum. Kurşun bir madde zaten. Ve güçlü pil. En basitinden en zarına gideceğiz. Hemen abi şu an bir tane, hatta hemen bir tanesini yapabiliyorum. Güçlü pilimi ürettim bile. Güçlü pilden yana sorunumuz yok. Ama bir tane normal pil de üretsem iyi olur gibi. Üretebiliyor muyum? Üretemiyorum. Üretebilmek için ne yapmam gerekiyor? Malzemem var aslında. Ama bakırım yok galiba. Tamam, bakırı buluruz. Şimdi kişiselden dur, olaydan kopma. Üçlü pile kaldırıyorum. Karışıklık olmaması adına pili kaldırdım listeden. Hemen cam. Al abi 2 tane kuvars. Cam kaç tane istiyorsun bu arada sen? 2 tane istiyorsun. O zaman 4 kuvarsımı alıyorum. Kaynaklardan camımı üretiyorum abi bir tane daha. Bir cam daha üretiyorum. Sonra camın da işaretini eklendiğine göre camın da işaretini. Gelişmiş kablolama için bir tane bilgisayar işlemcisi gerekiyor.
Sea fuel intake.
Bir tane de kablolama kablo, hemen bir tane normal bir tane malzemesini tamamlayalım. Bir tane malzemesini tamamladık. O tamam. Şeyi halledelim.
5 tane titanyumdan bir titanyum külçesi yapmak için titanyum bulayım. Bir de bir derine dalıp bu işlemciyi yapabilmek için bir malzeme var. O zaten evimin yakınında öyle derin bir yer vardı. Oraya bir inerim. Onu alırım. Gelirim. Basit abi. Bu kadar gelişmenin ardından oyunumuzu da kaydedelim de. Tamam. Titanyum külçemi de yapayım. Titanyum külçemi de yapıyorum. Önemli malzemeleri dizdim buraya. Sıkıntı çıkmasın diye. Titanyum külçesini de gelince üretiveririz onu da. Sıkıntı yok. Nereye gitti oğlum titanyum külçesi? Koyduk değil mi buraya? Ha tamam. Beynim yandı şimdi. Onu titanyum külçesini bir kaldırdım. Tamam. Sadece son gerekli iki şey kaldı. Bilgisayar işlemcisi. Bilgisayar işlemcisine bir bakayım. Nerede o?
Seek fluid intake immediately.
Koy şuraya. Tamam, ondan bulacağım ben sana şimdi. Çelik külçesi nasıl yapılıyor lan bu arada, merak ettim. Doğru mu acaba yapım? Diyor lityum, titanyum diyor. Lityum vardır mutlaka. Neyse biz önce bir şey yapalım da, bir gemiyi yapalım da geliştirmesi sonraya kalsın. Altere ile ilgili yine bir adım PDA bulduk. Konumlarımız var. Filanlar. Biz tekrardan işimize dönüyoruz. Şuradan bir tane değil, buradan bir tane altın alıyoruz. Aldığımız altınla da ne yapıyorduk? Bilgisayar işlemcisi yapıyoruz. Tabii bakıra da ihtiyacımız var. Bakırım vardı benim. Gelirken almadım mı bakır yine ben? Ya yine mi malzeme eksik aldım? Lan arkadaş bir şey de tekte yapalım ya. Aa, kuzey ışıkları var galiba. Şöyle bir kuzey ışıklarına bakalım ya. Çok güzel. Nerede? Neyse. Bakır. Bakır telimi yapıyorum. Bilgisayar işlemcimi yapıyorum. Ardından gelişmiş kablolama setimi yapıyorum. Gelişmiş kablolama setimi yaptıktan sonra bilgisayar işlemcisiyle bir işim kalmadı. Nerede bilgisayar işlemcisi? Gelişmiş kablolama setiyle de bir işim kalmadı. Son olaraktan da şunu alıyorum envanterden. Bir de şeyim var mı? Şeylerim nerede benim? Kurşunlarımı alıyorum envanterimden. Sonra üstüme de çıkıyorum. Şu güzel manzaranın eşliğinde. Hayırlı uğurlu olsun. Sonunda yaptık ya. Aha. Ne yapıyorsun lan? Deniz tırı. Nereden giriyorum sana? Sana girebilmem lazım ama mantıken. Deniz tırına gir. Oh be. Lazım. Böyle bir deneme turu atayım. Az önceki gittiğim derin yere bir gideceğim.
Mesela yeni bir çip buldum. Zaten olan galiba bir geliştirmeyi almış oldum. Yol bulma aracı. Yön bulma aracı pardon. Ha yol, her yön ne fark eder.
Seek fluid intake.
Verdi ya. İçeriz onu. Vermemiş. Gel bakayım deniz tırı.
Vital signs stabilizing.
Ne kadar dalabiliyormuşsun onu ölçelim. Mesela bir şeye gidelim ya. Evin oraya bir geri dönelim. Hızlı hareket ediyor mu? Fena değil. Tamir aleti de yapayım ben bu arada. Tamir aleti lazım olacak gibi. Buna pil falan da yapmak lazım. Şeye bir gidelim. Buna bir gidelim. Ha bak bunlar benden kaçıyor şu anda. 5. Aha.
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
Ha bak 150'nin altına dalmıyormuş. Öğrenmiş olduk. 150 metrenin altına dalabilmesi için de bunun üzerine geliştirme yapmamız gerekiyor. Biz halihazırda o geliştirmeyi de zaten açtık. Güzel. İyi oldu bak bunlar. Evimin kenarına güzelce yanaştırıyorum. Güzelce yanaştırdım. Çıkalım abi. Tamam.